Evet sayın davetliler, Yoksul Çocukları Koruma Derneği için tertip etmiş olduğumuz defile burada sona ermiş bulunuyor. Şimdi açık artırmayı açıyorum. Açık artırmayı kazanacak olan davetlimiz, manken arkadaşımızın üstündeki bu güzel elbiseye sahip olacak. Evet, 1 milyonla artırmayı açıyorum.
Ne? 1 milyon mu?
Bu daha başlangıç.
1 milyon, yok mu artıran?
Güzel bir elbise, gerçekten çok güzel.
Evet, gerçekten güzel.
Evet, yok mu artıran?
Arttırayım mı? Evet, 1.100.000.
1 milyon 100 bin veriyorlar, yok mu artıran?
1.150.000.
1 milyon 150 bin, evet.
1.200.000.
1 milyon 200 bin, yok mu artıran?
1.300.000.
1 milyon 300 bin.
1.600.000.
1 milyon 600 bin.
1.800.000.
Evet, 1 milyon 800 bin, yok mu artıran?
2,5 milyon.
2,5 milyon, evet, yok mu artıran? 3 milyon veriyorlar, yok mu artıran?
Çok heyecanlı, bayağı çekişmeli geçiyor.
Hanım ne dersin, devam edeyim mi artırmaya?
3,5 milyon.
3,5 milyon, evet, yok mu artıran? Evet, baylar bayanlar, 3,5 milyon veriyorlar. Evet, yok mu artıran, satıyorum.
Sen de artır.
Ne? Bir elbiseye mi vereceğiz bu parayı?
Elbiseye değil, kimsesiz çocuklara vereceğiz. Hadi artır.
Ne diyeyim? 5.
Özür dilerim efendim, anlamadım. Ne 5?
Milyon 5.
5 milyon! 5 milyon! Satıyorum! Yok mu artıran? Satıyorum, sattım! 5 milyona beyefendi de kaldı.
Kalk. Kalk selamla. Kalk. Buyurun. İşte 5 milyon.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yine mertliğini gösterdin Hasan. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Rahatsız etmiyorum ya. Bana kızmadınız zannederim.
Estağfurullah. Ne münasebet.
Sizden özür dilemek istiyorum.
Özür mü? Neden?
Bu gece görevliydim. Görevim de açık arttırmaya katılıp ortalığı kızıştırmaktı. Sizi tuzağa düşürdüm.
Önemli değil. Hayırlı bir iş yaptınız.
Şu halde çok zenginsiniz. Mütevazı ve kızdığını belli etmeyecek kadar da asil. Size kendimi affettirmezsem içim rahat etmez. Sizin için ne yapabilirim?
Bilmem.
O zaman bir fikrim var. Bundan sonra gideceğimiz yerlerde benim misafirim olacaksınız.
Hay hay.
Emriniz efendim.
Bir şişe viski, bir meyve suyu.
Emredersiniz.
Hep meyve suyu mu içersiniz?
Evet.
<laughs> Siz!
Neden olmasın?
<laughs> Ökkeş Bey, burayı beğendiniz mi?
Çok.
Dans edelim. Bir kahve içmez misiniz?
Geç oldu, teşekkür ederim.
Bir bekleyeniniz mi vardı?
Hayır.
Neden buyurmuyorsunuz?
Yakışık almaz.
<laughs> Sizi keşfetmek zevkli olacak, kaçmazsanız tabii.
Kaçmaya niyetim yok.
Peki, bu yaptığınız kaçmak değil de nedir?
Saygıdır. İyi geceler.
Yarın buluşmak üzere.
Niye eve girmedin?
Hı?
Ne güzel kızdı be. Sana da kesildi.
Hı?
Bayıldı sana.
Evet.
Neyse hadi hadi.
<laughs> Çok çetin ceviz. İçki yok, kumar yok. Ne yalan söyleyeyim, yakışıklı. Zevkli günler geçecek. Tabii. Yarın İstanbul'u gezdireceğim. Güle güle, tamam.